Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar daha demin on bin kupa olup mega aç-, mega kutu açtım. Cine çıktı. Cine çıktı arkadaşlar. Şimdi Cine ile bir el atacağız. Arkadaşlar iki gün önce de bir büyük kutudan Pam çıkardım. Mega kutudan da mister P çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on bin kupa. Yeni Cine sıfır kupa. Gördüğünüz gibi yeni. Zaten burada da mister P ve Pam'in yeni olduğu on iki. Ve Pam de on iki arkadaşlar. Şimdi Cine ile bir maç atalım. Çift hesaplaşma. Bakacağız. Nasıl oynayacağım. Şimdi şu gidelim. Şu yükü alalım. Oo, güzel oluyor. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Bakacağız şimdi. Bakalım kaçıncı olacağız. Tamam. Cine ile birlikte bir şöyle. Hayır hayır. Şimdi ultimiz doldu. Şuradan bunları deniyorum arkadaşlar. Da. Aa, nereye attım ben ultiyi ya? Yanlışlıkla başka yere attım. Hadi. Aldık. Hayır, hayır. Aa. Bu ne yapıyor? Arkadaşlar ya. Hesaplaşmaya kaldık arkadaşlar. Şu yükleri de alacağım da ölürüm diye korktum. Ve hadi. Öldük arkadaşlar ya. Keşke. Bizim adam Güllü Bravo. Karşısındaki Avanik. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Buraya bakayım. Aa, bu. Çektim onu da, bam. Ve birinci olduk arkadaşlar Cini ile. dokuz artı dokuz alıyor, kupayı alıyoruz. Ve Brawl Pass'ta gördüğünüz gibi yirmi üçüncü şey yirmi üçüncü ödülü alacağım arkadaşlar. on taş. Mega kutu açtım arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmadı. Böyle. Arkadaşlar bir şey soracağım. Ee, yorumlara yazarsanız <laughs> iyi olur. Burayı bitirdikten sonra üst tarafa geçemiyoruz herhalde. Buraya buradan etkinleştir diyoruz. Buradan yüz altmış dokuz taşa gale alıyoruz arkadaşlar. iki yüz kırk dokuz taşa da beş kademe bir kostümlü gale geliyor arkadaşlar. Ve bir el daha son, son elimiz olsun arkadaşlar. Yanımıza Jesse geldi. Sen gitsene başka ülkeye ya. Şimdi onu aldık arkadaşlar. Şöyle bir bakalım şuralara. Hesaplaşmaya kaldık arkadaşlar. Yükümüz az. Oo, karşı tarafın yükü iyi. Aldık onu ve birinci olduk arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler de kullanın her şeyinizi arkadaşlar. Sağlıklı yaşam olun arkadaşlar. İyi günler.